15 dakika sonra çıkacağım.
Tamam. Şey getirmeyi unutma ki yanında. Yedek iç çamaşırı.
Aynılarını giyse olmaz mı?
Yok, ben ona fantazi aldım.
Oho, ben ünvan değiştirecektim ya. Tak baba vahşi yaratığı.
Yanına da seri 4 tak. Halit. Şey.
Efendim abi?
Yanına da seri 4 tak. Baş yaratı. Bir de öyle oyna. Dene yani.
Onu bir ara denerim ya. Benim şu an ünvanlar stabil, hep aynı da. Vahşi yaratık, özel birlik, bomba atıcı.
Ben
Görev başarılı.
Veya sinsi istilacı, nedir onun adı? Özel birlik, sinsi istilacı. Yani aynı, değişmiyor.
Ömer'e mi şey yapıyor şimdi?
Kask koruması.
Bayılıyorum.
Ben de mermi izi de açık amına koyayım. Ben niye atladım mermiyi? Oo.
İşte bu yüzden seviyorum vahşi yaratığı. Direkt S'ye gidiyorum.
Tamam, hadi gidelim.
O yüzden ben yanına seri 4 de takıyorum. Hem vs gitsin hem eritsin diye.
Bu düz gitsin şeyinde.
Korsan maskesi ya bendeki.
Aynen.
Lükütü
Hem düz gidiyor hem seri gidiyor hem
Hay be amına koyayım. Bu nasıl bir şeydi?
S'ye gidiyor.
Bitmiyor ki abi. Bitmesin diye <laughs> 100 adet de şey getirdiler oyuna.
Bomba kuruldu.
Ne geldi başka?
August geldi ya.
Kavgası biliyor musun?
Ama senin de kaskın düşmüyor, düşüyor Mustafa, Murat, Mustafa, Murat, anam.
Tamam siktir et, boş ver, çok şey yapma.
<laughs> Yüzüne,
Bombayı çözme gibi bir ahlamız yok bizim galiba. Belli. Aradığı adam burada çıktı amına.
Görev başarısız.
yüzüne, yüzüne.
Tam kafadan.
Anasının ama T77 ile nasıl attın oradan buraya?
Bomba kuruldu.
Ah be.
Bunlar ne kadar çok. Bunu biliyorum. <laughs>
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Ya amına koyayım, yarım saattir A geliyor. Ne oldu şimdi bu B'ye gittin?
Öyle fantezi. Ay.
Amına koyayım, son anda fark ettim ya. <clears throat> Piç öyle bir yere pusmuş ki.
Ama çok güzel abi, tek attım.
Son anda fark ettim amına koyayım.
Görev başarısız.
B'ye gidelim amına koyduğumun yerinde A gidiyorum A geliyor, B gidiyorum B geliyor.
Ben B'ye gidiyorum o zaman şimdi.
Kaçın kaçındasınız ya, ne yapıyorsunuz?
12:30.
Burada burada.
Nereden sıktı lan?
<laughs> Söyleme.
Tam kafadan.
Amına koyayım, sonradan gördüm.
Kask koruması.
Ya abi ne sikten boktan yerlere pusuyorsunuz, sikeceğim ya.
Kırmızı takım kazandı.
Direkt bence açıkça ortadayım bence ya.
Koyayım. Nasıl orta lan orası? <laughs>
Burası şey biraz. Herkesin bakacağı bir yer değil.
Hazır verin.
Biz hazırız. Bizden olmayan hazır değil.
Evet, Piri Reis hazır. Eyvallah, Allah'a emanet. İyi geceler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Hepimiz oraya.
Amına koyayım ya.
Mustafa'ya karşı yattı. Yani bize yattı.
Murat'ım hoş geldin Murat'ım.
Biri klavyeyi kırdı amına koyayım. O nasıl bir vuruş?
Benim klavye mekanik ya, biraz fazla ses geliyor olabilir.
Özcan abi ne güzel öldür.
Evet. İkinci silahla sıkıyordum size. K5'le.
Abo ne oldu lan? Top, şey bomba geri bana döndü.
Kas koruması. Tam kafadan.
Vursana işte canı az da.
Amına koyayım.
Ömer abi 3 defa kas koruması yemiş amına.
Canı az değil mi Mustafa?
Bir dakika. Ya kaçamadım.
İki kişi.
Git ya.
Kaçan ölür. Kaçan önünü görür, arkasını kıçını göremez.
Doğru. <laughs>
Bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Adam nasıl vuruyor ya?
Evet.
Mustafa kaç canın vardı?
85.
Abi bir ayağa vurdum ben sana. Ve ya.
Oğlum bir dur, bir evin içine bir gireyim lan, bir dur sabit. Sakin.
Girme Allah Allah.
Aa,
Kas koruması.
Böyle tabii. Eli almış mı topu?
Kara düzen koşuyor ya.
<laughs>
Görev başarılı.
Aa, Bonanza geldi.
Şu an senin düşmansın kardeş.
Sweet Bonanza.
Oo, Özcan.
Evet.
Sen sniper istiyorsun baba, tamam.
Normalde şu an istemiyorum da.
Özcan sen sesini kısmıştın ya, çok geride girdi.
Oha ya. Kaç canı kaldı lan?
98.
Vay arkadaş evin içine girdikten sonra ölüyorum ya.
Amca.
Çok da evin içine değmişsin.
Merdivenin yarısına çıktıydım ben.
Benim hızlı değiş falan da yok ha. Hepsi devre dışı. <laughs>
Kaç can kaldı lan?
Kimin?
Ha bu da bezde duruyor ya.
Bugün kasamadım ya.
Bir tane base vardı, kendi base'i. Gördüm sağda sağda.
Bas Ömer, gir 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 gir. Aa, sola gir. Gir bas.
Önümde.
Bas. Bas bas bas.
Ayıp lan sana. Olmadı lan.
Bu nasıl vuruyor amına koyayım böyle?
Murat'ım sağında.
Ya vurmuş. İyi vurmuş.
Sus.
Arkan arkan Murat'ım.
Sola git, sol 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 sol.
Kullanıcı düştü.
Ha. Oralarda olabilir. Bombanın şifresini söylüyorum.
Bomba kuruldu.
1532 çözebilirsin.
<laughs>
Kullanıcı giriş yaptı.
Nerede kokusun lan?
Burada bir şifreyi duydun. 15321.
Sol sol.
Tam kafadan.
Ha, solundaymış. Nasıl oğlum sen sesimi anlamazsın ki. Allah Allah.
Görmüştür.
Almış Dubai.
Aldı aldı, sesin geldi.
Ben bir de şifle yürüyordun ki zaten.
Sesin geldi. Orada bir yerde bir zıpladın mı? Ne yaptıysan sesin geldi.
Ben hiç ses yapmadım. Yalan atma.
Gelmedi mi lan Özcan?
Vallahi geldi ses.
Yok.
Yok gelmedi.
Senden biraz daha ince kestim. Ondan
Yayındayım oğlum. Allah Allah, şeydeyim, kayıttayım. Girip bakabilirsin.
Hiç ses yapmadım ya. Yalan atma.
Kayıttan izletirim sana.
Shift'in de sesi geliyor lan.
Az siktir be. Kaç canın kaldı lan? Halit kaç canın kaldı?
İyiydik ya.
46.
Kırmızı takım kazandı.
Bir el daha atayım da çıkayım ben. Siktir olup gideyim artık.
Kanka merdivene çıkınca hiç ses yaptım mı lan? Allah var ya. Yukarı.
gel şimdi çık.
Yalan.
Bir yer sana bir şey kazandırmaz. Ama çok şey kaybettirir. <laughs>
Ses verme. Bile vermedim de neyse.
Hem Halit.
Bana yeter.
Halit.
Halit amına koyayım transa geçti. Bizimle bağlını kesti.
Halit şu an kıyafetlerini giyiyor.
Alo.
Yedin mi?
Benim arkamdan niye konuşuyorsun sen?
Arkandan konuşmayız oğlum, önünde konuşuruz.
Arkacı mıyız lan biz? Hiç.
Ha, arkanda ya.
Aman şey gibi, sazan gibi vuruyordu.
Öyle bakmışlar lan.
Ne bakması ya?
Bayağı bildiğiniz bakmışsınız oğlum.
Ya oturuyorduk.
Ha oturuyor muydunuz? Tamam.
Ay bomba ne ya? Balık.
Allah Allah.
Tam kafadan.
Sağdan çıkacak.
Amına koyduğumun karakterini zorla koşturuyorum ya.
Ay monitörü dikle.
<laughs> Arkamdan biri dürtüklemesi lazım.
Koşma koşma. Adam ses kasıyor. Bu kadar.
Ha siktir, Özcan mı kaldı? Oğlum Özcan tam masadan koştuğumun sesini alıyordur amına koyayım. Özcan'ın programı farklı.
Alıyor zaten.
Amına koyayım.
Ses kasıyor.
Programa ne gerek var? Benimki de öyle. Ben açamıyorum ki komple kulaklığı.
Oha ya ne çabuk geldi ya.
Ya ay amına koyayım ya.
Ya ben de kasıyor anasını, ben çıkıyorum.
Orada orada.
Dua et hızlı değiş yok. Seni perişan ederdim de.
Senin hesabında nasıl yok lan?
He?
Nasıl senin hesabında yok?
Açmamıştır.
Açmıyorum ya. Zaten bu önümüzdeki ay büyük ihtimal PB'ye çıkmam yani.
Bana koyayım. O şeyi ben yiyorum ya.
Zor girim sezona geçeceğim.
Bomba kuruldu.
Sezon başlıyor ya, Hatay bölgesine gideceğim.
Özcan abi.
Abi.
Senin ünvanlar full değil mi?
Full abi. Fazla şey de var. Rozet mozet de vereyim mi?
Yok yok, onlar lazım değil. Benim ünvanlar lazım da. Param olsaydı.
Ha?
Benim ünvanlar full. Ondan bir şey hiç önemli değil onlar da.
Ha.
Şey diyecek, param olsaydı alırdım mesela onu.
Görev başarısız.
Oğlum onun hesabını alacak adam bir sene, 2 sene, 3 sene falan şey çekmemesi lazım.
Abi, abi
TG.
sana bir şey diyeyim mi? Daha yeni RG'lerde yaşı 37 mi ne? Şu şey Knight oynuyor. Yani 5 tane sistemle Knight kasıyor. Hesap yaptı. Hani ben söyledim. Say dedi. Hesap yaptı. Sana bir şey diyeyim. Sadece karakter
İki kişi.
Hall of Point, yelek 20, Peru. Sırf bunlar rahat 7 ay oynayabiliyor ya.
Görev başarılı.
Sadece onlara. Onlarla 7 ay oynayabiliyor. Onlara hesapladı 21.000 TL para tutuyor. Bak 21.000. Bu hesabı dedi alan fazlasıyla kar ediyor. Diğer ürünleri geç diyor. İlk defa bilinçli adam o çıktı. Çünkü hesap kitabını doğru yaptı. Yani bu hesap çok kazançlı. Bu oyunu oyunu.
Sen ne kadar istiyordun o hesaba?
Kanki dedim ya hani verdik siteye 30K şeyi var bunun.
O da mı sitede?
O 34 dedi. 32 indirim yaptı 32'ye. Kaçıyor kaçıyor yakalayın.
Ha. Ha. Nasıl bombaya oturdu lan o?
Abi diyorum ya, param olsa 35 alırım senden.
Altıncı isim ya.
Bomba kuruldu.
Ay.
Neyse hesap plan yaptı.
6. hissine sokayım.
Dedi bu hesabı yani alan gerçekten hani oyunu oynayan kişi fazlasıyla karda.
Bomba imha edildi.
Kulağını sikeyim.
Görev başarılı.
Küfür etme lan.
Ben o C5 aslında Özcan için düşünmüştüm biliyor musun? Özcan'la çatışıyordum ya.
<laughs>
Arkamdan kovalar diye bastım, başkası öldü.
Halit sövme Halit.
Ceviz şey ya nedir? Hızlı karakter için biraz yavaş kalır.
Garibim oturdu.
Nerede ya şekerim?
Kendi base tarafı.
Tam kafadan.
Amına koyayım, adamda hayalet karakter var. Benden hızlı koşuyor ya.
Ömer şimdi kanki bu
<laughs>
Görev başarılı.
oyunu oynayan kişi sonuçta TG çekiyor değil mi?
Ney?
Yani bu oyunu oynayan kişi TG çekiyor mu?
Yani çeken var, çekmeyen var.
Ya genel çekiyor, doğru mu? 20 yelek 20 yelek olmadı mı çoğu oynamıyor.
Yani.
Çoğu oynamıyor. Ondan harici oynamıyor.
Yo, benim 20 yelek yok, ben oynuyorum.
Heh, ben de genelde 10'la oynuyorum. Çoğu zaman 10'la oynuyorum.
Tam kafadan.
Bugün 10'la oynayan bile 33 adet 10 var.
Oha amına, kaç kişi giriyor ya?
Mavi takım kazandı.
Ne oldu lan? Çıktın Halit?
Kalkayım abi, üstümü değiştireyim. Daha telefon şarjı falan fullleyeceğim.
Ha,
Oğlum nedir ya bu?
Ben bir şeyler
ben de aslında bir yatsam ama çok iyi olacak.
Map map.
falan önce zaten.
Bugün kimse yok ya bugün.
Değiştir bölüm ya.
Evet.
Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Map'i niye değiştirmedik?
Şu görevler var ya.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Görevi yaparsam ondan sonra değiştireceğim.
Tamam da.
Bir tane bir kere ölmeden 3 kişi var.
Neyse.
Bir de arka arkaya kafadan vur var işte. Bir TK'ya bakıyor.
Oğlum o kadar rütbe olmuşsun.
Tam kafadan.
Sanki arkada.
Ah be.
Bomba kuruldu.
Ha, arkamdan
Yanımda lan adam.
Lan nasıl gitmedi mermi lan?
Ah siktir.
Arkamdan çıktı lan.
Bomba imha edildi. Görev başarılı. Bomba kuruldu.
Özcan A'da Özcan.
Ha siktir ya. Altıncı hissine sokayım senin ya.
Arkamda arkamda.
Altıncı his yok ya, sonradan buldum.
Sağımdan geliyor.
Oh.
Peki söyledim mi?
Tabii oyun şeye
Oyun B'ye.
Bomba kuruldu.
Ya oğlum ya nasıl oynuyor ya?
mouse dönmüyor lan. Ayarı kısık olmuş.
Kimin lan?
Git gir ya, perişan etti. Çöz çöz çöz. Tak alta.
Ya bu amına koyayım buraya pusuyor bu, beni çıldırtıyor ya.
Hadi be.
Kask koruması.
Olsun bırak.
Göz ucuyla da baktım amına koyayım, göremedim.
Oğlum oynayınca öyle oluyor. Sen de pusuyorsun bazen.
Bomba imha edildi.
Tek yemedi bir de ya.
Görev başarılı.
Biz daha çok bu map oynarız.
Yeni yeni şeyler öğreniyoruz değil mi Emir?
Aynen.
Ben bunu sevmiyorum ya.
Amına kodumun B'sini iyi tutun lan. Amına koyayım ya. Kaç canın kaldı?
Öldü. Ya oğlum.
Bomba kuruldu.
Sanki koşuyoruz ya. Ha yapma.
Abi sikim sonik yerlere pusup durma ya.
Helal be.
Önce kesiyorum.
Ulan arkadaş.
Görev başarısız.
Tamam, sanki haritayı bu yazmış.
Ya.
İyi oldu, iyi iyi iyi.
Terse koştum olmadı.
Tam kafadan.
Bir daha bir daha bir daha.
Nerede o?
Eve bak. Eve bak.
Evde yoktu be.
Geldi önün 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 önün. Yapma be.
Ya yürü git ya.
Sağlık olsun. Sende yelek mi yok? Murat.
O kadar sıktım onu.
Murat ben duyuyor mu?
Görev başarılı.
Ya padişahım yapma böyle bak.
Arkanda lan, arkanda arkanda.
İki kişi geldi bir de.
Bir dakika sesi açmam lazım. Beni sikerler yoksa bunlar.
B B B.
<laughs>
Dur lan orada.
Of.
Ayı. Ayı. Nerede gördü orada lan?
Bir yere amına koyayım. Hep aynı yere pusuyor.
Aa,
<laughs> Ne yapsın çocuk?
Değil mi? Ezberledi şimdi onu değiştirmem lazım.
Ulan nasıl vuramadım lan ben onu?
Kaçamadım lan.
Bu izliyor gibi la.
Kim o?
Şu. Harbiye miydi neydi?
Tam kafadan.
Oha amına, nasıl gitti lan orada kafaya?
Hayır. O şey ya.
He?
Mavi takım kazandı.
Adama uçtum resmen.